Videoya geçmeden önce arkadaşlar size bizim kulübü göstereceğim. Şu an ben yine hesapta olduğum için, yan hesapta olduğum için bu kulübe katılamadım ama arkadaşlar buradan gösterebilirim. Adı UBEYP RİNGO. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta kulübümüz. Evet arkadaşlar, buraya katılabilirsiniz. Katılanlarla beraber VS atıyoruz. Kazanana gizemli bir hesap veriyorum arkadaşlar. Gizemli dediğim içinde gizemli karakter olan hesabı hediye ediyorum arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağım ama bu çok uzun sürmeyecek. Biraz kısa olacak. O yüzden önce buradan başlayalım. Zaten karakter çıkacağını ummuyorum ki. Ama şansımızı denemeye değer. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkmadı. Şimdi elması aldım. 10 elmas. Evet, büyük kutu bakıyoruz. Kesin bir şey gelmeyecek. Oo. Rosa geldi. Çok da iyi değil. Zaten Rosa bütün hesaplarda var artık. Evet. Şimdi buraya geçtik. Alalım. Açıyormuşum, içinden Colette çıkıyormuş. Evet, şuradan Nita'mızı alalım. Evet, geldi Nita. Evet, şimdi bundan hiçbir şey gelmedi. Sen gel bakalım. Şimdi de yine savaş kutusu. Evet, hiçbir şey gelmedi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Çünkü karakter gelmedi. O yüzden videoyu çok uzun yapmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Daha fazla böyle Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.